I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir komut bloğu videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere jetpack nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Komut bloğuyla jetpack yapacağız ve havalanabileceğiz, uçabileceğiz, dilediğimiz zaman yükselebileceğiz, dilediğimiz zaman inebileceğiz. Bunun nasıl olduğunu hızlı bir şekilde sizlere gösterebilmek için hemen videoya giriyorum, başlıyorum arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi benim oluşturmuş olduğum bir komut bloğu dizilimi sistemi var. Arkadaşlar, ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi sizler de komut bloklarını bu şekilde spawn edeceksiniz. Komut bloğunu nasıl almayı bilip bilmediğinizi artık sormak istemiyorum. Hepiniz öğrenmişsinizdir. Minecraft Pocket Edition kullanıcıları komutları nasıl alacağını zaten hepiniz öğrenmiş olmalısınız arkadaşlar. Öncelikle hemen kısa bir test gerçekleştirmek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki butona bastığımda sistemimiz aktif olacak. Görmüş olduğunuz gibi sistemimiz aktif oldu. Aslında şöyle kılıcı elinize aldığınızda yükseliyorsunuz. Kılıcı bıraktığınızda düşüyorsunuz. Böyle enteresan bir tabii ki jetpack sistemi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel aslında, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama böyle altımızda da efektler, yani burada silverfish diye adlandırdığımız bir tane mob var arkadaşlar. Onu kullanarak böyle efekt vermeye de çalıştık tabii ki. Böyle jetpack yapıyoruz. Tabii kılıcı elinize aldığınızda bunu gerçekleştirebilirsiniz. Kılıcı bıraktığınızda düşüyorsunuz. Kılıcı elinize alırsanız yükseliyorsunuz. Kılıcı bırakırsanız düşüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde kılıcı ne zaman alırsanız yükselebileceksiniz. Tabii bunu oynarken, arkadaşlarınızla falan oynarken hangi alanlarda değerlendirirsiniz onu bilmiyorum. Peki komut bloklarının içerisine hangi kodları yazmanız gerekiyor? Hemen bunu da kısaca anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar, videoyu çok uzatmamak açısından ben şöyle bir şey düşündüm. Hani bu komutları tek tek spawn edip içerisine tek tek neler yazdığımı uzun uzun göstermek yerine mesela birincisiyle başlayalım arkadaşlar. Buradakiyle başlayalım. Buna tıkladığımızda buradaki komutu görüyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra blok türünü yineli olarak seçiyorsunuz. Redstone gereksinimini redstone gerekiyor olarak seçmeniz lazım ki şuradaki şalteri indirip kaldırıp efekti aktif edip kapatabilirsiniz. İkinci üstteki bloğu da bakın nasıl yerleştirmişim, yeşil. Şimdi bu yeşil bloğun yönü yukarı doğru bakıyor. Neden derseniz arkadaşlar, burada bir üçgen işareti var burada bloğun üstünde. Bu yukarı doğru bakıyor. Bunun gibi dizayn etmeniz ya da bunun gibi yerleştirmeniz önemli. Rastgele yerleştirirseniz olmaz. Bunun da içine Summon Silverfish yazıyorsunuz. Zincir, blok türünü zincir, redstone gereksinimini de her zaman etkin olarak ayarlıyorsunuz. Koşul gereksinimini de koşullu yapmanız lazım tabii ki. Ve daha sonra arkadaşlar buradakine bakıyoruz. Bunun da yerleştirme şeklini gördünüz. Kill at entity type player, yani bu komutu yazıyorsunuz.
Blok türünü zincir yapıyorsunuz, koşul türünü koşullu yapıyorsunuz ve redstone gereksinimini de her zaman etkin yaptıktan sonra bunu da kapatabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, mesela bunun yönü sol tarafa bakıyor. Onun yanındakinin de yönü sol tarafa bakıyor ama onun içerisinde hangi komut yazıyor ona bakalım. Evet, bu komutu yazacaksınız arkadaşlar. Bu komutu ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu komutu yazacaksınız. Blok türünü zincir, koşul gereksinimini koşulsuz, her zaman etkin redstone kısmında her zaman etkin yaptıktan sonra bırakıyorsunuz. Hemen onun altındaki arkadaşlar mor olan komut bloğu, bunun içerisine effect P Levitation 1.4 yazıyorsunuz ve blok türünü yineli olarak değiştiriyorsunuz. Redstone gereksinimini her zaman redstone gerekiyor olarak, pardon, her zaman etkin değil de redstone gerekiyor olarak seçin, bırakın. Daha sonra burada görmüş olduğunuz son komut bloğu, bu da yukarı bakıyor arkadaşlar. Bunun da içerisine effect at P clear yazıyorsunuz. Uyarı türü, yani blok türünü uyarı yapıyorsunuz. Koşul türü koşulsuz, redstone gereksinimi redstone gerekiyor olarak yapın ve zaten bunun altına da görmüş olduğunuz gibi altına da bir tane arkadaşlar burada redstone meşalesi yerleştirdik. Şimdi burada tıpkı görmüş olduğunuz gibi dizayn ediyorsunuz. Benim yaptığım gibi yapıyorsunuz. Eğer kendiniz yapamazsanız bu map'in indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. İndirme linkini açıklamalarda bulup map'i yüklerseniz eğer buradaki komut bloklarının nasıl spawn edildiğini ya da nasıl yerleştirildiğini, içerisinde hangi komutların yazdığını görebilirsiniz arkadaşlar. Aslında çok kolay, çok da basit. Bunu çalıştırabilmek için öncelikle şuradaki butonu aktif ediyorum. Bakın uçmuyorum değil mi şu anda? Elime kılıcı aldığım andan itibaren görmüş olduğunuz gibi uçmaya da başlıyoruz. Tabi uçma olayı istediğimiz kadar yükseğe gidebiliyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Bıraktığınızda kılıcınızı düşersiniz. Düşmeye yakın kılıcı tekrar elinize alırsanız aslında daha iyi bir etki uyandırabilirsiniz. Giderken bile şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani yükselebilirsiniz. Kılıcı bırakırsanız evet bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani bu şekilde ilerlemek istiyorsanız çok daha güzel görünecektir diye umuyorum. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey var. Hani biz burada jetpack diyoruz ama bir de jetpack için bir de Elytra giyerseniz o da biraz size enteresan bir şeyler sunabilir. Nasıl olduğunu şimdi bir bakalım arkadaşlar. Bu arada yağmur yağdı, durduralım. Kendimize şöyle bir bakalım. Elytra'mızı giydik. Elytra'yı da giydikten sonra kılıcımızı elimize alalım. Uçalım, yükselelim. Bakın arkadaşlar, şimdi kılıcı bıraktım. Düşerken uçuyorum ve tekrar kılıcı aldığımda efektin nasıl bir etki uyandırdığını <laughs> görebiliyorsunuz. Bence yani çok hoş bir jetpack olayı oldu. Onu da söyleyebilirim size. Uçarken bile efekt sağlayabiliyorsunuz bu şekilde. Çok da hoş görünüyor açıkçası. Evet arkadaşlar, bu map'in indirme linkini açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Ya map'in nasıl kurulduğunu bilmeyenler nasıl olabilir bilmiyorum ama İndirdiğinizde abi çok zor bir şey değil ya. İndirdiğinizde eklentiyi bulacaksınız nereye indiyse artık telefonunuzda veya tabletinizde. Üstüne bir kere dokunduğunuzda Minecraft Pocket Edition'la açma seçeneği çıkacak. Onun üstüne de dokunursanız zaten direkt kendisi otomatik olarak kuruyor yani. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok bu kısımda arkadaşlar. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.